Mutluluk ve kendini geliştirmek ile ilgili seçilmiş güzel sözler. Mutlu olmak istiyorsan gururu bırak, gönüller almaya bak. Mutlu bir hayat yaşamak istiyorsanız hayatınızı bir amaca bağlayın. Kişilere veya eşyalara değil. Mutluluk sorunsuz bir yaşam değildir. Mutluluk sorunlarla başa çıkabilme sanatıdır. İnsanlar yalnızca yaşamın amacının mutluluk olmadığını düşünmeye başlayınca mutluluğa ulaşabilir. Mutluluk varacağımız bir istasyon değildir. Mutluluk bir yolculuk biçimidir. Mutluluk yaşadığın hayat tarzında değildir. Mutluluk hayata bakış tarzındadır. Kendinizi geliştirmek için öyle bir çaba harcayın ki başkalarını tenkit etmeye zamanınız kalmasın. Azim paha biçilmezdir. Çok zeki olduğumdan değil, sorunlarla uğraşmaktan vazgeçmediğimden başarıyorum. Kendinizi kendinizle zaman geçirmeyi yalnızlık sanmayacağınız şekilde yetiştirin. Kendini yargılamak, başkalarını yargılamaktan daha güçtür. Kendini yargılamayı başarabilirsen gerçek bir bilgesin demektir. Zekanın ölçüsü gerektiğinde düşüncelerini değiştirebilmekte yatar. Evrende en büyük ziyan, sorgulama yeteneğini yitirmiş bir beyindir. Tembelliğin sizi kandırmasına izin vermeyin. Çünkü ona bugününüzü verirseniz o sizin yarınınızı çalar. Ön yargılı olmak, zayıf olmak demektir. Binlerce kilometrelik yolculuk bile tek bir adım ile başlar. Kalk ve yürü hayata. Mutlu ve başarı dolu günler.